Merhaba. Şimdi sizi assetlerle ilgili olarak bilgilendirmek istiyorum. Unity'nin herhangi bir içerik üretmediğini daha önce anlatmıştık. Peki bir oyun projesine başlarken acaba bütün içeriği bizim mi üretmemiz gerekir? Tabii bu yapacağınız oyunun büyüklüğüne, sizin bütçenize, ekibinizin büyüklüğüne ve zamanınıza göre değişir. Özgün bir oyunda üç boyutlu modellerin ekip içinde modellenmesi, dokuların ekip içinde boyanması, seslerin ekip içinde oyuna özgü olarak üretilmesi ve son olarak da kodların yine ekip içinde oyunun ihtiyaçları doğrultusunda yazılması beklenen ve normal bir şey. Ancak bazı durumlarda içeriklerin bir kısmını hazır olarak elde etmek ya da satın almak ya da ekip dışında yaptırmak, outsource etmek daha ucuza ve daha az zaman e, alabiliyor. Özellikle biz e, Unity kullanmaya yeni başladık ve bazılarımız da henüz üç boyutlu program kullanmayı da bilmiyor. üç boyutlu program kullanabilen arkadaşların bir kısmı örneğin Photoshop benzeri programlarda yüzey dokusu oluşturmayı bilmiyor. Ya da belki ikisini de biliyor olabilir ama animasyon yapamıyor olabilir. E, belki de animasyon da yapabiliyordur ama ses ve müzik konusunda çalışmıyor olabilir. Yani daha önce dediğim gibi bütün bunların sebebi zamanın kısıtlı olması ya da ekip yapısı olabilir. Sonuç olarak bir oyun projesi içinde tek başımıza üstesinden gelemeyeceğimiz çok sayıda iş kolu var. Peki bu durumda ne yapacağız? Öncelikle Assets menüsüne bakacağız. Burada Import Package menüsünde ilk anda ulaştığımız assetler Unity içine yerleştirilmiş olan ve önceden hazırlanmış hazır modeller, dokular, scriptler, animasyonlar ve ses dosyalarıdır. Peki hazır paketlerimiz içinde neler var? Örneğin karakterler var. Herhangi bir asset paketini yükleyebilmek için öncelikle menüde bu paketin üzerine tıkladıktan sonra açılan Import Package penceresinde ya da Türkçesiyle paketi içeri aktar penceresinde Import ya da yine Türkçesiyle içeri aktar butonuna tıklıyorum ve paketin içeri aktarılmasını, import edilmesini bekliyorum. Evet, şimdi biraz önce seçmiş olduğum karakter seti şu anda Assets klasörü içinde Standart Assets klasörü içine aktarıldı.
Burada Characters yazan klasör içinde birinci kişi first person ya da üçüncü kişi third person karakter olmak üzere e, bu klasörde görülebiliyor. Bunların, e, bu assetlerin, yani karakterlerle ilgili assetlerin nasıl kullanılacağını ileride bu konuya ayrılmış bir videoda detaylı olarak göreceğiz. Bir başka asset setini aktarmak istersek yine aynı yere gidiyoruz. Import Package. Örneğin bu sefer Environment, çevre. Çevre paketi içinde, Environment paketi içinde gökyüzü, ağaçlar, çimenler gibi çevresel nesneleri oluştururken kullanabileceğim hazırlanmış dokular ve model grupları var. İçeri aktar diyorum. Evet, yine gördüğünüz gibi Environment klasörü içine bu assetler geldi. Peki eğer bizim hazır assetlerimiz içinde aradıklarımızı bulamazsak ne yapacağız? Bu durumda yine başvurmamız gereken ilk adres Unity'nin kendi Asset Store'u, yani Asset Mağazası. Tıklıyorum. Artık bu noktada internete bağlı olmam gerekiyor ki Asset mağazasına, Asset Store'a ulaşabileyim. Asset Store içinde bazıları ücretsiz ve bazıları da ücretli olan çok sayıda asset bulunuyor. Bunlar örneğin üç boyutlu modeller. İşte burada gördüğüm kadarıyla dokuz bin altı yüz adet model var bu alanda. Ee, yine bu dokuz bin altı yüz model içinde karakter modelleri de var. Bunların bazıları ücretsiz, bazıları ücretli. Yine devam edersek ağaçlar, bitkiler, arabalar, mobilyalar, yine ek olarak sesler. Başka neler olabilir? Editör eklentileri olabilir. Yani standart Unity editörünü geliştiren ve bazı işlerin yapılmasını hızlandırmaya yönelik eklentiler olabilir. Bunların tümüne bu alandan, yani Asset Store alanından satın alarak ya da ücretsiz olarak ulaşmak mümkün. Yine de aradığınızı burada bulamazsanız özellikle doku, model ve animasyonlar e, olarak e, bir e, Google taraması yaparak oradan da ücretsiz doku, model ve animasyon kütüphanelerine ulaşmanız ve ücretsiz ya da hatta belki ücretli olarak model elde etmeniz mümkün olacaktır. Asset Store'a sadece program içinden değil, Unity'nin kendi web sitesindeki Asset Store bağlantısından da ulaşabilirsiniz. Yine aynı içeriğe ulaşırız. Ancak tabi bu sefer Unity'nin açık olması gerekmiyor. Herhangi bir web browser'da kullanmamız mümkün.